Evet arkadaşlar, Mustafa Derici'nin dediği devamı geliyor. Evet, tik işaretler attım o erasi diye. Mustafa Derici, sana atacağım ama yapabilirsem o da devamı gelecek. Yani izlediğim video ne? O video nerede? Var mı o video? Hı. Bu da vardır belki. Yok. Mustafa Dericim. Bak. Gerçekten onu bulamadım. Galiba devamını çekemeyeceğiz ama şöyle bir şey yazsak olur mu? Minecraft parodileri. Ama gittik en son. Hatta şöyle mi gittik biz? Onu bulmam lazım ya. Bulabilirsem Mustafa Dericim, sana atacağım o videoyu. Şurada olabilir mi? Buradadır. Burada değişik videolar var. Mustafa Dericim yok, bulamadım. Maalesef devamını getiremeyeceğiz ama şöyle bir video çekebilirim aslında. Bunun devamı gelsin dersin. Şöyle. Kerem Komiser ve Bebek Asker Barıştı. Kerem Komiser ve Bebek Asker Barıştı. Mustafa Dericim, sana böyle diyorum ki şey olsun. Böyle. Ne devamını getireyim. Belki 2 dakikalık ya da 3 dakikalık video olabilir ama bunu yapmam. 2 dakika geçmiş çoktan. Evet abi. Mustafa Derici bir şey atalım. Bunun devamını da açacağım.
Kurtar beni. Babamın tuzağa düşmesine izin veremem. Babacığım.
Mustafa Derici maalesef, Mustafa'cığım maalesef o videoyu bulamadım.
Tuttum. Sıkı tutun baba. Sakın elimi bırakma.
Yani her yere baktım ama bulamadım.
Sen ne yapıyorsun bebek asker? İlk önce beni tuzağa düşürüyorsun, sonra aşağıya atlayıp kurtarıyorsun.
Kusura bakmayın yani, çekemem.
Baba özür dilerim, çıkacağız buradan.
Listeye baktım, yok.
Yalvarırım sıkı tutun. Bırak elimi bırak, sen de düşeceksin. Aa, bırakmayacağım, hayır. Seni tuzağa düşürdüğüm için pişmanım. Tutuyorum babacığım, merak etme. İkimiz de öleceğiz burada. Bırak beni. Yukarı tırman. Hayır. Şimdi seni sallayacağım ve yukarı fırlatacağım. Yukarı doğru fırlattıktan sonra tutunmanı istiyorum. İşte sallıyorum. Hadi baba. Evet, işte böyle. İyice hızlanmalısın. Hazır mısın? Fırlatıyorum.
Tuttum. Hadi baba, yukarı çek kendini hadi.
Arkadaşlar, evde bir kız arkadaşım var, ondan öyle yani
Kurtaracağım seni, bekle. Şuradan bir çıkayım. Seni kurtaracağım.
öyle konuşabilirim.
İşte çıkıyorum. Az kaldı.
Annem izin verdi.
Çıktım. Sıkı tutun bebek asker. Ne yapsam ne yapsam? Sarmaşık, ağaç sarmaşığı. Evet, bunu aşağıya sarkıtabilirim. Hadi oğlum bebek asker, tut şu sarmaşığı. Yapabilirsin, yukarı çekeceğim seni. Tek yapman gereken biraz sıçramak. Tamam. İşte tuttum. Tamam, sıkı tutun, çekiyorum. Hadi az kaldı. Hadi. Baba, hayatımı kurtardın. Sen de benim hayatımı kurtardın. Oğlum, yaptığım her şey için özür dilerim. Baba, ben de özür dilerim. Affet beni. Bebek asker, gel buraya. Barışalım. Babacığım, yaptığım her şey için özür dilerim baba. Affet beni. Ben de çok pişmanım oğlum. Sen de beni affet. Ben baba olarak sana çok kötü davrandım. Özür dilerim oğlum. Ben de sana, kardeşime çok kötü davrandım. Ben de özür dilerim baba. Affet beni. Tamam, bitti artık. Buraya kadarmış. Hadi şehre geri dönüyoruz. Beni hapishaneye mi götürüyorsun baba? Hayır oğlum, hapishaneye girmeyeceksin. Karnın acıktığı için marketten hırsızlık yaptın. Ama bu benim suçum. Annen sana bir beslenme çantası hazırladı ve onu Mecnun'a verdi. Ama ben sana getirmelerine engel oldum. Yani senin hırsızlık yapman aslında tamamen benim suçum. Bu yüzden hapishaneye girmeyeceksin. Şehre doğru gidiyoruz şimdi. Hastaneye de gittik. Neyse ki bacağındaki mermi sıyırmış. Yüzündeki yaralar da geçecek. Bebek asker oğlum, şimdi eve girdiğimizde bizimkiler şok olacak. Evet babacığım. Barıştığımızı görünce çok sevinecekler. Biz geldik. Sürpriz. Bunlar nerede ya? Nereye kayboldular? Anneciğim, alo, neredesiniz? Ne oluyor? Sürpriz. Kerem aşkım. Hayal mi görüyorum ben? Abi. Sakin olun, hayal görmüyorsunuz. Her şey gerçek. Mecnun kardeşim, affet beni, özür dilerim senden. Sana çok büyük haksızlıklar ettim.
Aferin çocuklar, sarılın, hep böyle olun.
Evet, ailemiz tekrar bir araya geldi.
Çok mutluyum.
Canım kardeşlerim, affedin beni. Bundan sonra hiç kavga etmeyelim. Çocuklar bakın, kıskanmaya başladım ha, bize yok mu?
Evet bak babanızla ben de kıskanıyoruz, bize de sarılın.
Evet doğru. İşte bu ev. Zili çalıyorum. Acaba evdeler mi?
He? Hayırdır inşallah, kim geldi?
Merhaba beyefendi.
Merhaba, buyurun.
Beyefendi, biz belediyeden geliyoruz. Gördüğünüz gibi elimizde bir resmi evrak var. Sayın Kerem Komiser, belediyemize olan 500 bin TL borcunuz henüz ödenmemiştir. Borç ödenmediği takdirde evinizdeki bazı eşyalara el konulacaktır. Lütfen borcunuzu en kısa sürede ödemeniz rica olunur. Siz Kerem Komiser olmalısınız.
Durun durun, tamam. Sessiz olun. Ver bakalım şu kağıdı. Ben bu borcu unuttum ya.
Kerem Komiser, evrakta her şeyi yazıyor. Bu borç ödenmediği takdirde evinizdeki eşyalara el konulacak. Lütfen borcunuzu ödeyin.
Tamam, bana yarına kadar müsaade edin. Borcu ödeyeceğim, merak etmeyin. Şimdilik gidin hadi.
Hadi arkadaşlar gidelim, toplanın. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Yarın tekrar geleceğiz. Bakalım Kerem Komiser söz verdiği gibi borcunu ödeyecek mi? Yoksa eşyalarına haciz gelecek. El koyacağız.
Kerem aşkım, kimdi o gelenler? Ne konuştunuz dışarıda? Neden kapıyı kapattın?
Aslı aşkım, önemli bir şey değil ya, o yüzden kapıyı kapattım. Yani sizin de böyle küçük mevzularla kafanız bulanmasın istedim.
Aşkım, önemli bir şey değilse söyle, biz de bilelim.
Aşkım önemli bir şey değil diyorum işte. Bilip ne yapacaksın? Baba, ben bu yüzden birazcık duydum. Borcun varmış galiba. Hayır çocuklar, ne borcu? Yanlış duymuşsunuz siz. Borcum falan yok.
Kerem, bir şey karıştırmıyorsun değil mi aşkım? Her şey yolunda yani.
Ya merak etmeyin, her şey yolunda. Hadi neyse, artık yatıp uyuyalım. Ben çok yoruldum bu gece. Şöyle güzelce bir uyku çekelim.
Yemek sepetinden sipariş verip keyfimiz yerine geldi.
Supradyn Focus, multivitamin, mineral, ginseng ve zeytin polifenolü içerir. Supradyn, durma, devam et.
Of of, benim o 500.000 TL borcu ödemem lazım. Belediye binasına geldim. Gidip bir fakirle konuşayım. Oo, fakire bak sen. Yeni araba da almış. BMW M3 Station Wagon. Güzel araba. Bayağı da pahalı. Allah jilet gibi ya. Olmadı şöyle bir arabamız. Neyse, gidip bir fakirle konuşayım. Benim şu borcu bir ayarlayalım. Bana kesin yardım eder.
Kerem komiserim, hoş geldiniz. Lütfen silahınızı bırakın ve X-ray cihazından öyle geçin.
Tabii, işte buraya bırakıyorum. Telefonum ve silahım.
Tamam komiserim, buyurun çıkabilirsiniz.
Tamamdır, sağ olun, kolay gelsin. Evet, gidip fakirle konuşayım. Arkadaşlar merhaba. Kolay gelsin. Fakir Bey'le görüşecektim. Tabii. Bak fakir. Eşyalara el konulacaktır. Lütfen borcunuzu en kısa sürede ödemeniz rica olunur. MCP Belediyesi. Evet Kerem Komiser, şuradan bir bakalım.
Aynen. Buradan borç aldığın gözüküyor. Bundan tam bir ay önce yani 28 Temmuz'da belediyeden 500 bin TL borç almışsın. Evet fakir, borç aldım, yalan yok. Şu kağıdı vereyim ben sana, kaybolmasın. Yani Kerem Komiser, borç aldıysan ödemen lazım Kerem Komiser. Ben bu konuda bir şey yapamam ki. Evet fakir, haklısın zaten, ben de ödeyeceğim zaten borcumu. Ama şu sıralar biraz sıkışığım fakir. Yani diyorum ki acaba sen bana bir 500 bin TL borç versen, ben de belediyeye olan borcumu kapatayım, daha sonra sana taksitle o borcu öderim. Nasıl fikir? Kerem Komiser güzel fikir, güzel de ben de 500 bin TL para yok ki. Yok mu? Vallahi yok Kerem Komiser, ben de yeni araba aldım. BMW M3 Station Wagon 510 beygir Kerem Komiser. Ayıptır söylemesi 10 milyon aldım Kerem Komiser. Hay maşallah, benim hayatımı kurtarır lan o para. Bir arabaya o kadar para mı verilir? Ya aldım işte Kerem Komiser, zaten taksitle aldım. 2 milyon taksitle ödüyorum yani. Yani bir 500 bin TL bana veremez misin? Kerem Komiser vallahi yok. Arabanın taksitlerini yetiştiremiyorum. Olsa vallahi veririm. Tamam tamam, sağ ol fakir. Vallahi bu yüzden senin yanına da gelmek istemezdim ama. Neyse ya, ben artık gideyim. Yine de sağ ol fakir. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Kerem Komiser. Ah be. Bazen böyle zor durumda olduğunda ona zaten borç para veriyorum. Ama bu sefer elimde yok yani, ne yapayım? Üf, neyse yapacak bir şey yok. Ben de gidip zenginden borç isteyeyim. Belki o verir. Ha, işte zengin orada. Vay vay vay. Zengin de yeni bir araba almış. Selamun aleyküm. Kolay gelsin zengin.
Audi.
Oo Kerem Komiser. Aleykümselam. Kolaysa başına gelsin.
Audi. Audi.
Zengin hayırlı olsun, yeni araba almışsın.
Evet Kerem Komiser, bir Mercedes aldık. Vallahi hayalimdi bu araba. 300'e çıkıyor biliyor musun?
Aman zengin, fazla hız yapma da ceza yazmak zorunda kalmayayım.
Tamam tamam, ben zaten o kadar hızlı gitmiyorum biliyorum.
Ya zengin, ben sana bir şey diyeceğim. Bana bir 500 bin TL borç verir misin?
Oha, 500 bin mi? Kerem Komiser vallahi ben de yeni araba aldım, o kadar param kalmadı ki.
Hiç mi yok? Yani böyle bir 250 bin TL falan da olur. Başkasından da 250 bin bulurum, ben parayı tamamlarım.
3.
Kerem Komiser vallahi tüm paramı arabaya verdim.
3.
Bu arabayı da ayıptır söylemesi 15 milyona aldım.
Ulan bu sıralarda herkes araba alıyor. Ne hikmetse, indirim mi vardı?
Ha, öyle de denebilir yani.
Neyse tamam zengin, hayırlı olsun tekrardan. Ben artık gideyim. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol Kerem Komiser, görüşürüz.
Öf öf, ne yapacağım ben ya? Kimden alacağım borç? Borç alabileceğim kimse yok galiba. Şöyle bir polis merkezine gireyim de bir düşüneyim. Kimden isteyebilirim ya? Kimden alabilirim? Ben bu 500 bin TL'yi bulamazsam yarın eve haciz gelecek. Evdeki eşyaları alıp götürecekler. Benim acilen yarına kadar 500 bin TL bulmam lazım. Başka da kimseden borç isteyemem ki. Hı, Buldum. Arabamı satabilirim. Evet. Arabamı güzel bir fiyata satabilirim. Dur dur, gideyim ben en iyisi arabanın fotoğraflarını çekeyim. Hemen satılığa koyayım. Yarına kadar satayım şu arabayı. 500 bin TL'ye satsam yeter. Allah'ım inşallah bir alıcı bulurum ya. Vallahi bu arabayı acilen satmam lazım. Zaten uzun zamandır da satmak istiyordum. Evet şöyle ilk önce eve gireyim de kamerayı alayım. Arabanın güzelce fotoğraflarını çekerim. Tamam, fotoğraf makinesini buldum. İşte burada. Şimdi şu arabaya bineyim de şöyle orta bir yere çekeyim. Evet haydi bakalım. Şöyle şehrin ortasına götürüp orada çekebilirim. İşte zengin de gitmiş. İyi bari arabamı satacağımı öğrenmez en azından. Tamam burada kalabilir. Burada güzelce fotoğraflarını çekerim. Evet bir tane şu açıdan çekeyim böyle. Güzel. Bir tane şöyle yandan çekeyim. Evet bu da güzel oldu. Şöyle arka kısmını da çekeyim. Sonuçta alacak adam her tarafına bakacak. Evet burası da tamam. Son olarak şu tarafını da çektiğim zaman bu iş tamamdır. Evet artık gidebilirim.
Ya ben odaklan.
Araç satış